Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Veri Grafik Test 1 sayfa 309 ve 310 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bir sayı dizisinin terimleri küçükten büyüğe doğru sıralanıyor, sıralansın. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde bir ifade edilmiş. En çok tekrar eden sayı dizisinin modudur. Doğru. Bir sayı dizisini iki eşit gruba ayıran ortanca terime medyan denir. Doğru. Sayı dizisindeki terimlerin toplamının terim sayısına bölünmesiyle elde edilen değer aritmetik ortalamadır. Bu da doğrudur. 3 tane değer de tanımsal olarak nedir? Doğrudur. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Dizinin modu yoksa aynı şekilde tekrar eden neler vardır? Terimler vardır. Yani hepsi aynı şekilde tekrar ediyorsa dizinin modu yoktur deriz. O zaman ifadeler bakın ikiler ve üçler ikişer defa tekrar etmiş. O zaman birler ve dörtleri de ikişer defa tekrar ettirmem gerekiyor. A'ya 1, B'ye de 4 tanımlamasını kullanırsam direkt dizimizin neyi olmaz? Modu olmaz. 1 artı 4'ten A artı B'mizin değeri de ne gelir? 5 gelir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz. Üçüncü sorumuza geldim. Birbirinden farklı en küçük 7 asal sayı birer kez kullanılarak bir sayı dizisi elde ediliyor. Buna göre medyan yani ortanca terim kaçtır şeklinde ne yapılmış? Bir niteleme yapılmış. Hemen en küçük 7 tane asal sayı yazalım. 2'miz var, 3'ümüz var, 5 var, 7 var, 11 var, 13 var. Bir de 3, 6, 17 var. 7 tane yazdım. Ortanca terimi bulmak için sağdan ve soldan eş bölüyorum. Bakın ortada kim kaldı? 7 kaldı. Medyanımız kaçtır? 7'dir. Cevabımız C şıkkındadır. 3. sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Telefon satan bir mağazanın belli bir haftanın hafta içi günlerde sattığı telefon sayısı tabloda verilmiştir. Buna göre oluşan veri grubunun standart sapması nedir? Şimdi bakın, standart sapmayı bulmak için önce 1. Aritmetik ortalamayı buluyoruz. 2. Aritmetik ortalamadan farkları alıp farkın karesi alıyoruz. Farkın karesi alınıp toplanır diyorum. Farkın karesini alıp topluyorum. 3. İfadeleri <clears throat> affedersiniz. İfadeleri toplamı, daha doğrusu ifadeleri alıp toplanır diyelim. Topladığımız ifadeleri veri sayısının 1 eksiğine bölüyorum. Direkt 3. maddede bu. 4. maddede toplam bölü veri sayısı eksi 1'i direkt değer olarak ne yapıyorum? Karekökünü aldığımızda ifadenin artık ne yapmış olurum? Standart sapmasını bulmuş olurum. Şimdi burada tarif ettim. Diğer sorularımıza tarif etmeyeceğim.
Hemen birinci öncülümüzü yapalım. Aritmetik ortalama. Ne yapıyorum? 14, 16, 16, 16 ve 18'i topladım. Ve ifadeyi ne yaptım? 5'e böldüm. 48, 56, 80 bölü 5, 16 geldi. Şimdi aritmetik ortalamamız 16'ymış. Birinci öncülü sağladım. İkinci öncülde bunların teker teker çıkarıp karelerini alıp toplayacağım. Farkın karesini alıyorum aritmetik ortalamayla. 16'dan 14'ü çıkarttım. Karesi artı. 16'dan 16'yı çıkarttım. Karesi artı. 16'dan 16'yı çıkarttım. Karesi artı. 16'dan 16'yı çıkarttım. Karesi artı. Bir de 16'dan 18'i çıkarttım. Karesini aldım. Şuradan eksi 2'nin karesinden 4. 0, 0, 0, 0 geldi. Özür. Eksi 2'nin karesinden burada da 4 geldi. Şimdi buradan 4 artı 4'ten ifademiz ne geldi? 8. Toplam ne buldum? 8 buldum. Toplamı veri sayısının 1 eksiğine böleceğim. Üçüncü öncül. Toplam 8. Veri sayısı 1, 2, 3, 4, 5 tane verim var. Veri sayısının 1 eksiğine böldüm. 8 bölü 4'ten ne geldi? 2. En son dördüncü aşamada da bulduğumuz ifadenin neyini alacağım? Kökünü alacağım. Dolayısıyla cevabım ne geldi? Kök 2 olarak cevabımız B şıkkında karşımıza geldi diyorum dördüncü sorumuzda. İki basamaklı tüm doğal sayılar birer kez kullanıldığı bir sayı dizisinin medyanı kaçtır? Yani ortanca terimini soruyor bize. Hemen iki basamaklı sayılarım 10'dan başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Şöyle yazayım şunu da. Direkt 99'a kadar gidiyor. Peki 99 ile 10 arasında kaç terim vardır? Direkt 90 tane terim vardır diyebilirsiniz. Nereden hocam biliyorsunuz bunu? 99 eksi 10 son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 89 artı 1'den 90 tane terim var. O zaman terim sayımız çift. Yani ortada kalan iki terimin neyini alacağız? Aritmetik ortalamasını aldığımızda biz medyanı bulmuş oluruz. Ortada kalan iki terime bilinçli olarak yazdım 54 ve 55'i görün diye. İki tane terim direkt 44. ve 45. terim olarak ifadeyi ne yaparsınız? Nitelersiniz. Direkt bu terimlerin aritmetik ortalaması bize neyi verecek? Direkt medyanı verecek. Hemen 54 ile 55'i topladım. 109 2'ye böldüğümüzde 109 bölü 2 olarak biz medyanı nerede? 5. soruda E şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum. 6. sorumuza geldim. 6. soruda ifadesinin aritmetik ortalaması 3, ifadesinin aritmetik ortalaması A'dır. Buna göre x kaçtır? Şimdi önce şunları bir toplayalım. 1, 2, 3 topladım. 6 artı A. 4 terim var. 4'e böldüm. Aritmetik ortalamam 3'müş. 4 ile 3'ü çarptım. 12. A artı 6 ise A'yı kaç buldum? 6. <clears throat> Affedersiniz.
Diğerine geldim. X 4, 5, 7. Bunların da aritmetik ortalaması A'ymış, yani 6'ymış. X artı 4, 5 daha 9, 7 daha 16 bölü 4 6 eşitse 24 eksi 6'dan x ne gelir? 8 gelir. 24 eksi 16'dan. Zaten bize x'i soruyormuş. X'imiz kaçtır? 8'dir. Cevabımız A şıkkındadır 6. sorumuzda. 7. sorumuza geldim. 6'dan küçük pozitif doğal sayılar birer kez kullanılmasıyla oluşan sayı dizisinin standart sapması. Yani 6'dan küçük olan sayılar 1, 2, 3, 4, 5 pozitif sayılar. Bundan önce bir standart sapması. Bir ilk önce bir aritmetik ortalamayı bir bulalım. 3, 6, 10, 15. 15'i 5'e böldüm. Ne geldi? 3. Birinci öncülü bulduk. İkinci öncülde ne yapıyorduk? Farklarının karesini alıyorduk. Hemen bak 3'ten 1'i çıkarttım. 2'nin karesi artı. 3'ten 2'yi çıkarttım. 1'in karesi artı. 3'ten 3'ü çıkarttım. 0'ın karesi. 3'ten 4'ü çıkarttım. Eksi 1'in karesi. 3'ten 5'i çıkarttım. Eksi 2'nin neyi geldi? Karesi. Toparlıyorum. 4, 5, 6, 4 daha. Direkt toplam ne geldi? Şuraya toplam diyelim. Toplamımız 10 geldi. Şimdi ne diyorum? Bundan sonra veri sayısının direkt 1 eksiğine bölüyorum. Üçüncü aşama. Veri sayısının direkt toplamı veri sayısının 1 eksiğine bölüyorum. Toplamım 10. Verim kaç tane? 5 tane. 5 eksi 1. Yani 10 bölü ne geldi? 4 geldi. Son bulduğumuz toplamı da 4. aşamada ne yapıyorduk? Karekökünü alıyorduk. Hemen direkt kök içinde 10 bölü direkt 4 veya sadeleştirirseniz kök 5 bölü 2 olarak cevabımız nerede gelir? A şıkkında gelir diyorum 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. Hemen ne diyor? Sayı dizisinin aritmetik ortalaması kaçtır şeklinde bir ifade sorulmuş. Hemen biz ne yapacağız? Direkt buradaki değerimizi aritmetik ortalama demek terimlerin toplamının veri sayısına bölünmesi demektir. Şimdi veri sayım 100 tane. Terimlerin toplamı biz birden n'e kadar olan terimlerin toplamını nasıl yazıyorduk? N çarpı n artı 1 bölü 2 ile yazıyorduk. Yani burada n'im kaç? 100. O zaman 100 çarpı ne diyeceğim? 101 bölü 2'yi direkt terimlerin toplamını bulduk. Yani 50 çarpı 101 ne geldi? Toplam. Bu toplamı veri sayısına böleceğiz. Kaç tane verim var? 100 tane verim var. O zaman 50 çarpı 101 bölü ne geldi? 100. Şu 50 ile 100'ü sadeleştirdim. Aşağıda 2 kaldı. Değerim nedir? 101 bölü 2'dir şeklinde ifadeyi B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum.
Evet, 9. sorumuz yorumsal bir soru. Standart sapmaya dayalı, açıklığa dayalı. Genellikle istikrarlı kişi veya istikrarlı şirket tarzında sorularla karşılaşabilirsiniz. Şimdi fındık işçilerinden Aysel, Barış, Canan, Deniz ve Emre'nin ilk 3 günde topladıkları fındıklar kilogram cinsinden verilmiştir. Buna göre diyor tablodaki en istikrarlı kişi kaçtır? İstikrarlı kişi demek sapmanın düşük olduğu veya az olduğu veya işte buradaki değerlere göre aralarındaki farkın en az olduğu veya hiç olmadığı kişilerdir. Şimdi bakıyorum 33, 34 bir fark var. 5 fark var 34, 39 arasında. 30 ile 35 arasında 5, 35 ile 38. Bakın bunlarda sapmalar yüksek. 32, 32, 33 çok istikrarlı. Şurada 0 var, burada 1 var. Bakın aralık çok az. 31, 36 5 aralık var. 36, 37 1 aralık var. Yine sapması yüksek. 30 ile 34 arasında 4 var. 34 ile 36 arasında 2 var. Sapmanın en az olduğu kişi en istikrarlı kişidir. Bakın sapmanın en az olduğu kişi kim var? Canan var. Bir gün sıfırlık sapma, bir günlükte birlik sapma yapmış. Yani ifade olarak en az değişimi gösteren kişi Canan'dır. Dolayısıyla en istikrarlı kişimiz Canan'dır. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz 9. sorumuzda. 10. sorumuza geldim. A1'den N'e kadar ardışık sayılardan her birinin kendi değeri kadar tekrarı şeklinde tanımlanmış. Yani 1 bir defa, 2 2 defa, 3 3 defa şeklinde gitmiş. Buna göre A10 dizisinin yani 10'a kadar olan tekrar eden sayıların, yani şöyle 1, 2, 2, 3, 3, 3 nereye kadar gidiyor? En son işte 10, 10, 10, 10 kaç defa? 10 defa tekrar şeklinde gidiyor. Dizisinin medyanı kaçtır şeklinde bir ne yapılmış? İfade edilmiş. Hemen bakalım o zaman. Şimdi 10'a kadar olan terimler tekrar ettiği için kaç terim olduğunu bulalım. Yani direkt ifadelerin terim sayısını ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Bu da terimlerin toplamından hareket edebiliriz. Hemen ifade olarak neydi terim sayısı? 1'den 10'a kadar olan terimlerin toplamı 10 çarpı 11 bölü 2 olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. 10 çarpı 11 bölü 2'den esasen bize kim soruyor? Direkt 55. terim soruyor. Yani 55. terimin içinde kim vardır şeklinde niteleniyor. Bakın 1'den bir tane, 2'den 2 tane, 3'ten 3 tane toparlaya toparlaya gidelim. Sanırım ya 7 gelir ya 8 gelir. 5'ten 5 tane, 6'dan 6 tane, 7'den 7 tane şeklinde ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Baktığımızda 1, 3, 6, 10, 15, 6 daha 21, 7 daha 28. Direkt 55 olması için 7 kere 8 56 bölü 2'den direkt 7. terim bizim neyimizi verir? Direkt medyanımızı verir diyebilirsiniz. Dolayısıyla ifadenin medyanı kaçtır? Direkt 7'dir deriz ifade olarak.
Yani 10. terime kadar olan sayıyı bulacağız. Ortadaki terime baktığınızda 7'ler nedir? Direkt hani 55'in yarısından da hareket edebilirsiniz. 55 tane terim olduğu için. Direkt 7'dir şeklinde ifadeyi niteleyebiliriz. 11. sorumuza geldim. Sayı dizisinin medyanı 6 olduğuna göre, yani ortadaki terim 6'ymış. Bakın burada sayı dizisi sıralı verilmemiş. Sayı dizilerimizi sıralarken küçükten büyüğe doğru bir sıralayalım. X pozitif bir sayıymış. O zaman en küçük x eksi 5 sıralıyorum. Sonra x eksi 2, sonra x eksi 1. Sonra kim var? İfade olarak x artı 3 var. X artı 5 var. Bak sıraladım. <clears throat> Affedersiniz. Sıraladım. Baktığımızda 5 tane terim var. O zaman ortada kalan medyandır. X eksi 1 medyansa, x eksi 1 6 ise medyan. X'im ne geldi? 7. Bak artık ben bunu sıralayabilirim. 7 eksi 5'ten 2. 7 eksi 2'den 5. 7 eksi 1'den 6. 7 artı 3'ten 10. 7 artı 5'ten 12 olarak ne yaptım? Yazdım. Dizimizi yazdıktan sonra dizinin açıklığı direkt bu dizinin aritmetik ortalaması. İlk önce aritmetik ortalamayı bulalım. Açıklığından kaç eksiktir diyor. Hemen aritmetik ortalamaya bakalım. Topluyorum. 2, 5 daha 7, 6 daha 13, 10 daha 23, 12 daha ne geldi? 35 toplam. Kaç terim var? 5 terim var. 35'i 5'e böldüm. 7 aritmetik ortalamam geldi. Şimdi bir de açıklığa bakalım. Açıklık da en büyük terimden en küçük terimin çıkarılması demektir. 12'den 2'yi çıkarttım. 12 eksi 2'den açıklığım da nedir? 10'dur. Şuraya da açıklık diyelim. Peki buna göre açıklıktan aritmetik ortalama kaç azdır diye soruyor. Yani 10'dan 7'yi çıkarttığımızda değerimiz nedir? 3'tür. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz 11. sorumuzda. 12. sorumuza geldim. Dizisinin aritmetik ortalaması <clears throat> 17'dir. A, B, C, D'nin toplamı 17'ymiş. Direkt aritmetik ortalaması. A, B, C, D'yi toplayıp 4'e böldüm. 17 ise iç dış yaptım. A artı B artı C artı D 17 çarpı 4'ten 68 geldi. Bu dizinin aritmetik ortalaması 11'miş. Hemen dizinin terimlerini topluyorum. A, B, C, D. A artı B artı C artı D. Eksi x, eksi x, eksi x, eksi x, eksi 4x bölü kaç terimim var? 4 terimim var. 4 eşitmiş kime? Direkt 11'e olduğunu niteledim.
ABCD toplamını biliyorum. 68. 68 eksi 4x bölü 4 eşittir 11. İçler dışlar yaptım. 68 eksi 4x, 4 ile 11'i çarptım. 44 geldi. Aldım sol tarafa, 4x'i de sağ aldım. 68 eksi 44 24 eşittir 4x ise her tarafı 4'e böldüm. X'imiz ne geldi? 6. Zaten bize sorulan nedir? X sayısıdır. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz. Direkt 12. sorumuzda. Veri grafik test 2'nin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.